Belirlenecek olan Cumhurbaşkanı adayının kazanabilecek bir aday e, olması gerekir.
Evet, bu bir.
Bu birincisi. Yani nihayetinde kazanma ihtimali düşük olan birisinin aday olarak gösterilmesinin, yani bir Ekmeleddin İhsanoğlu vakasını yeniden yaşamanın e, yani daha mümkün hale gelebileceği, o tecrübenin bir daha yaşanmaması açısından kazanabilecek bir adayın olması gerekir. Bir diğer ikincisi, özellikle yani seçimden sonra e, yani altılı masanın bu on aydır yürüyen süreci, seçime kadar yürüyen süreci nihayetinde seçimle birlikte bitmeyecek ve seçimden sonra da e, alınan kararların uygulanabileceği, altı liderin e, bu süreci birlikte e, taşıyabileceği bir e, süreç olması gerekir. Bundan dolayı da belirlenecek olan adayın yine altılı masayı taşıyabilme e, vasfına da sahip olan birisinin e, muhakkak olması gerekir. Bu ikincisi. Bir diğer üçüncüsü, özellikle toplumun her kesimine, yani Türkiye'de özellikle son dönemlerde e, şunu açıkça söylemem gerekirse, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne e, kendi tabanı içerisinde dahi oy vermek noktasında tereddütleri olan, endişesi olan e, iktidara mensup seçmen var. Ve özellikle Türkiye'de AK Parti seçmenine de umut olabilecek, AK Parti seçmenine de, Türkiye'de dindar ve muhafazakar çevrelere de e, hitap edecek olan e, bir ismin mutlaka olmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu üçüncüsü. Hiç şüphesiz ben şunu da açık yüreklilikle söyleyebilirim ki bir Saadet Partili olarak da e, gönül rahatlığıyla şunu da söyleyebilirim ki e, Cumhurbaşkanı adayı olmasını arzu ettiğim kişinin e, Sayın Temel Karamollaoğlu olması gerektiğini çok açık bir şekilde söyleyebilirim. Yani e, devlet tecrübesiyle, siyasi birikimiyle e, ve yani siyasi beklenti sürecinde e, yani birçok kişiden ayrılan e, özellikleriyle birlikte e, ben yani Türkiye'nin birikmiş sorun ve problemlerinin e, yani önemli oranda çözümüne ciddi katkısının da olacağını düşünerek Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olması gerektiği kanaatindeyim.
Evet.